Dağlar, taşlar, kurtlar, kuşlar, yer gök şahidim olsun ki ben Ali
Hazır mısınız? TRT 1'in bomba gibi yeni dizisi Bir Zamanlar İstanbul oyuncularının gerçek hayatlarını öğrenince çok şaşıracaksınız. Kim hangi projelerle parladı? Kimin özel hayatı tam bir film senaryosu gibi? Ve tabii ki kim kiminle aşk yaşıyor? Bu video hem eğlenceli hem de bolca şaşırtıcı detay içeriyor. O yüzden sonuna kadar izleyin çünkü en bomba ismi sona sakladık. 1. Cihangir Ceyhan namı değer Ali Tuna. Mahalle delikanlısından ekranların yıldızına. Cihangir Ceyhan. Sevenleri ona kısaca Cio diyor. Ama bu adam bir zamanlar oyunculuk bile yapmıyordu desem, evet, yanlış duymadınız. Adana'da doğan Cihangir setlere girmeden önce kamera arkasında video çekimi ve montaj işleri yapıyordu. Ama sonra ne oldu? Bir gün 01 dizisinde başrol oynadı ve bir anda Türkiye'nin en popüler isimlerinden biri oldu. Sonra Çukur dizisinde Azer Kurtuluş karakteriyle efsaneleşti. Peki ya özel hayatı? İşte burada büyük bir gizem var. Cihangir özel hayatını tamamen sır gibi saklıyor. Hiçbir yerde bir sevgilisiyle görüntülenmedi. Acaba gerçekten yalnız mı yoksa gizli bir aşk mı yaşıyor?
Lan ister sözlü çeksin. Onu patlatmak göt ister. Onda da o kadar yürek olsa gidip de dümbüklük yapmazdı kardeş.
2. Alina Boz, dizideki adıyla Seher Nazar, Rusya'dan Türkiye'ye uzanan bir yıldız. Alina Boz'u tanımayan var mı? Aşk 101 dizisindeki Eda rolüyle kalpleri fetheden güzel oyuncu aslında Türkiye'de doğmadı. Kendisi Rusya doğumlu ve 7 yaşına kadar Moskova'da yaşadı. Ama asıl bomba ne biliyor musunuz? Alina, ünlü sanatçı Mithatcan Özer'le aşk yaşıyor. Sizce bu ilişki nereye gider? Yorumlara yazın. 3. Hüseyin Avni Danyal, Çetin Nazar, Kurtlar Vadisi'nden Bir Zamanlar İstanbul'a. Bu adamı nereden tanıyoruz? Tabii ki Kurtlar Vadisi. Hüseyin Avni Danyal, mafya dizilerinin değişmez ismi. Ama bir dakika, onu sadece Kurtlar Vadisi ile hatırlayanlar yanılıyor. Çünkü bu adam sayısız dizide rol almış usta bir oyuncu. Ve en büyük bombayı şimdi patlatıyoruz. Kendisinin özel hayatı da tam bir sır perdesi. Evet, evli ve bir çocuk babası ama eşini ve ailesini kameralardan tamamen uzak tutuyor. Sadece işine odaklanan bir isim. Gerçek bir profesyonel. 4. Didem Balçın, dizideki adıyla Fidan Atik, Kuruluş Osman'ın güçlü kadını. Didem Balçın denince akla ne geliyor? Kuruluş Osman'daki Selcan Hatun karakteri. Ama durun, çünkü onun gerçek hayatı da en az dizilerdeki rolleri kadar etkileyici. 2020 yılında avukat Can Aydın'la evlendi ve kısa süre sonra bir çocuğu oldu. Ama asıl bomba şu: Didem Balçın'ın düğününde o kadar çok ünlü vardı ki sosyal medya resmen yıkıldı. Şimdi o hem bir anne hem de güçlü bir oyuncu olarak ekranlarda fırtına estirmeye devam ediyor. 5. Şebnem Dönmez, dizideki adıyla Nermin Sencer. Gençliğimizin efsane sunucusu. 1990'larda televizyon izleyenler burada mı? Çünkü Şebnem Dönmez bizim için sadece bir oyuncu değil, bir dönemin efsanevi sunucusu. Asmalı Konak, Bir Demet Tiyatro gibi projelerde rol aldı. Ama aslında onu ilk olarak eğlence programlarının kraliçesi olarak tanıdık. Peki özel hayatı? İşte en büyük şok burada. Şebnem Dönmez 2008'de iş insanı Emre İzer'le evlendi Ama 2012'de boşandı. Şu an hayatında biri var mı? Kimse bilmiyor. 6. Kaan Taşaner, dizideki adıyla Gökhan Atik. Diriliş Ertuğrul'un Gündoğdu'su. Kaan Taşaner denince akla ne geliyor? Tabii ki Diriliş Ertuğrul dizisindeki Gündoğdu karakteri. Ama aslında onun kariyeri çok daha eskiye dayanıyor. Peki ya aşk hayatı? İşte burada işler karışıyor. Kaan Taşaner bir dönem oyuncu Selin Şekerci ile büyük bir aşk yaşadı. Ama sonra ne oldu? İlişkileri büyük bir sürprizle sona erdi. Ve şu anda Kaan Taşaner'in hayatında kim var? Henüz bilinmiyor. 7. Deniz Celiloğlu, dizideki adıyla Emin Tuna, Kanıt dizisinden günümüze. Ve geldik listenin son ismine. Deniz Celiloğlu birçok kişi için hala Kanıt dizisinin komiser Selim'i. Ama onun kariyeri bu rolle sınırlı değil. Birçok projede yer aldı ama asıl bomba özel hayatında. Deniz Celiloğlu 2010 yılında oyuncu Müge Bayramoğlu ile evlendi ama 2013'te boşandı. Peki şu an hayatında biri var mı? Hayır. Bekar olan Deniz Celiloğlu tamamen kariyerine odaklanmış durumda. Ve şimdi soruyoruz. Sizi en çok şaşırtan hangi oyuncu oldu? Bir Zamanlar İstanbul oyuncularının gerçek hayatları diziden bile ilginç değil mi? Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerimizle gündemin nabzını tutmaya devam edeceğiz. Yorumlara yazın. Sizi en çok şaşırtan isim kim oldu?